Yeah. Piffin' them in the building.
Yetişir yetişir.
Erken açarsın paraşütü. Nereye gidiyorsunuz? Biraz sağa sağa sağa. Sağa dön Kaan. Ha, biraz daha sağa. Sağa dön. Dümdüz. Go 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 go. Stop. Burada market de var. Bu hangarda. Hector da babam gibi.
Birazdan başlar.
Dürtünce horlaması kesiliyor.
<laughs> Demin ben yemek yiyorum.
Ha.
İnanmayacağım. Bir bakışı var bana. Bana baktı baktı kafayı da yana büktü.
Ah garibi.
Vermesen o değil. Yasak öyle her yemeği veremiyorsun.
Cins köpek beslemek kolay değil hacı.
Aynen.
Serkan. Ne kadar var? Bir dakika ses aldım.
Koydum oraya. Oraya koydum. Tamam ben onu hallederim.
M4'ü var mı onun?
Oraya koydum. M4 yok. Hayır. 3 tane şey var. Box var.
Yapacak bir şey yok. M4 oynayacağım.
Ben alırım.
Şimdi. Şuraya Scar'ı bıraktım. Şunu bıraktım. Şunu bıraktım. Şimdi şunlardan alıp faydalanabilirsin. Gel şunlardan al. Şuraya bıraktıklarımı elleme. Ben bir yer açayım çantamda. Bu salak şey sonra almıyor.
İstemiyorum.
Bir şey var arkadaşlar. Evet.
Hocam ben böyle klasik şeyler süremiyorum.
Bunu söyler misin?
Dönüştürebilir misin diyecektim. Dönüştürdüm bu arada.
<laughs>
İşlerinden sürerim.
Kaan köprüyü tutuyor galiba ya. Oo, tam orada bitecek alan.
Yok abi, ben Toros bakıyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Şu Fair P'den dalalım, loot yapa yapa gidelim.
Bende bir saattir oynuyor.
Çektim AWM'yi.
Ay.
Bak şurada adamlar gelecek bak.
Lan nerede? Drop nerede?
Üstüme düşüyor, kafama düşüyor şu an.
Düştü. Al onu hemen.
Yok MG3 var, MG3.
Yaralandım ben.
MG3 var, al.
Alıyorum.
Al MG3'ü.
Ya.
Bak şu çukura koy aracı. +KAAN bir Toros bulamadın mı ya? Kastı kastı, kıpırdamayın. Benim olduğum yer acayip kastı. Bu adamdan...
+KAAN araba kalsın orada.
Aa da arabayı gördüm bak, şuraya gidiyor bak. Tepedeki şeye gittiler. Bekleyin, göstermeyin. Aynen iki takım kapışıyor orada. +KAAN ses yapma, arabayı bırak. Köprü başındaki şey var ya, iki katlı ev, orada iki takım var, birbirine sıktılar. Şu drop'u keselim bak, şuraya drop atıyor, tepeden keselim. Desenli bir Toros gitti oraya. Bak AWM var adamlara, burada oynayın, burada oynayın, AWM var. İyi kasıyor.
Beyler tepede bir kişi kaldı. Gitti.
Biden aldı mı sen?
Ben hepsini temizledim. Hepsini temizledim. Katlı evde adamlar var.
Tamamdır.
Dikkat edin, bir takım daha var. Araba geldi. Ha, Ali'ymiş. Ali. Gel gel Serkan, geri gel. Serkan hangara gel Serkan.
Tamam. Araba geliyor.
Oo.
Ha bizden miymiş bu?
Ha, Kaan.
Abi dürbün olmuyor ya.
Ha, bir tane altı var, başka yok. Şunlar çok tehlikeli, şuradakiler. Şu tepedekileri lootlayabilirseniz orada AWM vardı ama onlar avladılar zaten ya. Ben indirdim onları da. Onlar da sıkıyordu oraya. Düşersin Serkan, geri oyna.
Ağaç arkasındayım.
Bu adamlar şey bak. Alan dışı bu adamlar.
Nerede?
Adamlar açık ver.
Şurada adamlar. Adama headshot attım oraya gidene. Serkan yakın oyna.
İleridekiler mi gitti oraya acaba?
Sana geliyorlar. Kaan. Helal. Göstermeyin. Sisi kim attı? Helal.
Aa, abi Toros var. Daha yeni gördüm.
Şurada adamların gerisi. Şurada adamların gerisi. Oraya şuradan gireceğiz. Alana gireceğiz. Gelin. Ona giderken headshot at. Araba var. Arabayla gidelim. Gelin. Gel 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 gel. Adamlar sıkıyor bak.
Sıkıyor yakında.
Hayır hayır, adamlar tepede. Gel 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 gel.
Ne oldu şimdi, erkek mi oldunuz? Hayırdır ya? Şu drop'u ben bir alayım da. Ver bir AWM.
Ama oradan burayı bulduruyor mu?
Adam gördüm.
Adam da beni gördü.
Ya çekil önümden, önümden çekil. Kaan. Adam bak. Şuradaki ağaçtan mı göster? Benim soldan oynasanıza. Al kulübeyi Kaan. Aynen. AWM'si var, dikkat edin.
Nerede ki adam?
Şurada, şu ağaçta. Bir göstersen alacağım kellesini. Göster. Güzel. O gitti. O gitti. Araba geliyor. Araba geliyor. Rush rush rush. Bekle, bekle, bekle. Rushla rushla baygın. Biri baygın, biri baygın. Rushla. Kaan rushla.
Abi ne yap?
Abi iki tane HS bir canı var. Yüzde
Yak, öldü öldü. Öbürküne çaktım zaten bir tane. <laughs>
Yeah.